Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflarımızda okutulan hadis dersimizin ikinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Birinci sorumuza dersimize başlayalım. Mevzu hadislere karşı alınan tedbirlerden üç madde yazınız. Şimdi mevzu hadis ne demekti? Peygamberimizin adına uydurulan, peygamberimizin söylemediği ama o söylemiş gibi gösterilen hadisler, sözde hadisler ortaya atılmıştır. Tabii ki bu hadislere karşı İslam alimleri çeşitli tedbirler almışlardır. Bunlardan birincisi, şöyle yazalım. Hadislerin isnadını araştırmak. İsnadını. Yani senet zincirini araştırmışlar. Bu hadisi kim duymuş, kim kime söylemiş. Muhakkak bir yerde kopukluk ortaya çıkmış ya da ravilerden birinin işte e, yanlış olduğu tespit edilince işte onun mevzu olduğu ortaya çıkmış. İkinci olarak yalancıların, tamam mı? Yani yalan hadis uyduranların isimlerini ve onların ve onların uydurmalarını bir araya toplamak. Uydurduklarını bir araya toplamak. Dolayısıyla insanlar baktıkları zaman ha bunlar yanlışmış. Bu rivayetleri sıhhat açısından değerlendirmek. Bu rivayetleri sıhhat açısından değerlendirmek İslam alimleri. Bunu da yapmışlar. Başka halk dilinde işte meşhur olan hadisleri veya farklı kitapta yer alan rivayetleri tek tek incelemek şeklinde üç tane özelliğimizi yazdığımız zaman zaten onların uydurma olduğu kesin ortaya çıkıyor. Peygamberimizin bir hadisi var. Kim benim adıma bir söz uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın diye. İşte bu insanlar da cehennemdeki yerlerini hazırlamak için Peygamberimizi kullanarak, onun adını kullanarak onun adına sözler söylemişler ama şu anda Kütüb-i Sitte dediğimiz Kütüb-i Sitte altı hadis kitabımızda bunların tamamı çıkarılmış şekilde Müslümanlara güvenli bir hadisler verilmiştir. Müslümanlar da onları okuyup hayatlarına uyguluyorlar. İkinci sorumuz hadis tenkidi sistemi hakkında bilgi veriniz. Hadis tenkidi sistemi kaça ayrılır? Açıklayınız şeklinde. Evet. Hadisleri İslam alimleri hadis ilmi altında işte ne yapmışlar? Araştırmışlar, tenkit etmişler, tenkit sistemi kurmuşlar. Şimdi ilim adamları, yani özellikle hadisçiler burada kastettiğimiz ilim adamları hadisleri bozulmadan, bak kelime hatası falan harf hatası yapmadan e, bozulmadan aktarmak, efendim hadisleri değişimden korumak, hadisleri değişiklikten korumak, Efendim, hadis diye yukarıda geçti ya, hadis diye uydurulan sözleri ayıklamak amacıyla ne kurdular? Amacıyla bir tenkit sistemi geliştirdiler. Tenkit yani parantez içerisinde şöyle yazalım. Efendim eleştiri demektir. Tamam mı? Eleştiri yani. Tenkit sistemi sistemi geliştirdiler. Evet, öncelikle bunu bileceğiz. Hadisleri ilim adamlarımız ne yapmışlar? Bozulmaktan kurtarmak, değişiklikten korumak, işte hadis diye uydurulan sözleri ayıklamak için e, hadis tenkit sistemini kurmuşlardır. Hadisler işte bu tenkitten geçtikten sonra kütübe, kütüb-i sitte kitaplar oluşturulmuştur. Yani e, günümüzdeki kütüb-i sitte kitaplarını hala şüpheyle yaklaşanlar var. Onlar tabii ki hadise ve sünnete karşı oldukları için. Yoksa şu anda kütüb-i sittedeki hadislerin hiçbirisi Kur'an'a aykırı değildir. Akla aykırı değildir. Tamam mı? Bunu bilelim. İkinci sorumuz hadis tenkit sistemi kaça ayrılır demişti. Tenkit, şöyle yazalım. Hadis tenkit sistemi ikiye ayrılır. İkiye ayrılır. Devamına da şöyle yazabiliriz. Neler olduğunu yazacağız. Şimdi bir, senet tenkidi, yani hadislerin ravilerinin, zincirlerin araştırıldığı. İkincisi de met-, metin tenkidi. Yani gelen sözün hadis mi değil mi olduğunu araştırmak. Bir raviler için tenkit var, bir de metin için. Bunu unutmayalım. Evet, bu şekilde sorumuzu tam anlamış olduk. Üçüncü sorumuz ravinin adalet sıfatını gösteren nitelikleri yazınız. Orada şöyle yazacağız. Ravinin efendim Müslüman olması, Müslüman olması, başka akıllı olması, başka ergenliğe, ergenlik çağına girmiş olması, yani bülû, akıl bali diyoruz ya, ona girmiş olması. Başka fasık dediğimiz, yani fasık, günahkar, günahkar, hırsızlık, yalan, adam öldürme gibi olmaması. Bak bu olmayacak. Başka ne olmayacak? İşte fasıklıktaki bütün hal ve hareketler uzak olacak. Mürüvvet sahibi.
Yani mürüvvet sahibi ne demek? Saygın, herkes tarafından sayılan, sevilen olması gerekir. Demek ki bir ravi ne demek peki ravi? Hadisleri rivayet eden, sahabeden tabiine, tabiinden tebe-i tabiine ki işte hadisi duyup ezberleyip başkasına nakledenlere ravi deniyor. Ravilerin adalet ve zapt yönünden işte uygun olması gerekiyor. Adaleti bu işte. Müslüman olması, akıllı olması, ergenlik çağına girmiş olması, fasık olmaması, mürüvvet sahibi olması gerekir. Zapt neydi? O da ezberleme ile ilgiliydi. Onu daha önceki sınavlarımızda, derslerimizde anlatmıştık. Dördüncü sorumuz Peygamber Efendimizin sünneti. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin hayata yansımış, yansımış halidir. Bu nedenle Peygamberimizin herhangi bir hadisinin Kur'an-ı Kerim'e aykırı olması mümkün değildir. Bilakis hadisler Kur'an'ı destekler, açıklar ve yorumlar. Konuyla ilgili bir örnek vererek açıklayınız. Şimdi örneğimiz şu şekilde olabilir. Mesela şöyle yazalım. İçki içen lanete uğramıştır. İçki içen lanete uğramıştır. Evet. Komşusu da lanetlidir. Komşusu da lanetlidir. Onun yanında oturan da lanetlidir. Lanetlidir. Diye bir söz var. Tamam mı? İçkinin, içmenin haram olduğu Kur'an-ı Kerim'de belirtiliyor. Bir de böyle bir söz var. Şimdi bu hadis midir, değil midir? Şöyle değerlendirebiliriz. Hiçbir günahkar, hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Günahını yüklenmez. Burada En'am suresinin yüz altmış dördüncü ayetini size vermiş olduk böylece. En'am suresi yüz altmış dört. Şimdi bu ayet, yukarıdaki ise hadis. Şimdi ikisini birbiriyle karşılaştırın bakalım. Birbirini destekliyor mu yoksa birbirinin zıttı mı? Şimdi akla, mantığa ve Kur'an'a aykırı olmaz dedik ya. Şimdi o halde yukarıdaki söz, söz ayetle ne yapıyor? Ters düşüyor. Değil mi? Komşusu, oturan falan fistan. Bu durumda Peygamberimizin içki içen birinin komşusunu günahkar olarak nitelemesi, bu nedenle de mümkün olmadığından dolayı bu nedenle bu hadis geçerli değildir deriz. Tamam mı? O halde o halde Peygamberimizin Peygamberimizin içki içen birinin komşusunu komşusunu ya da yanında oturanı lanetlemesi düşünülemez. Düşünülemez. Bu rivayet uydurma kabul edilir. Şimdi uydurmalarda bazen iyi niyet de var. Tamam mı? Enteresan olan o. Adam diyelim milleti namaza alıştırmak için hadis uyduruyor. Ya da işte bakın içki içmesin diye bu şekilde bir uydurma söz söylüyor. Diyor ki içki içenin yanında oturan da komşu da lanetlidir. Ne yapacak millet? İşte içki içenin yanında oturmayacak. Onunla komşu olmayacak. Yani belki burada bir iyi niyet de var ama her ne olursa olsun Kur'an-ı Kerim'e ters düşemez. Peygamberimize böyle bir söz söylemesi mümkün değildir. Bu hadis değil uydurma bir sözdür diye kabul eder alimlerimiz. Beşinci sorumuzda sahih hadiste tarihi verilere uygunluk maddesini açıklayınız. Şimdi sahih hadislerin sahih olmasının gerekçelerinden birisi de tarihi verilere uygun olmasıydı. Şimdi sahih bir hadisin metni doğruluğu bilinen tarihi bilgilerle uyumludur. Şöyle diyelim. Sahih hadiste verilen bilgi, bilgiler ya da tarihi verilerle uyumlu olması gerekir. Çünkü Peygamberimiz sözlerinde gerçeklerle bağdaşmayan bir ifadenin yer alması mümkün değildir. Peygamberimiz gerçek olmayan bir söz söylemez ve söylememiştir de. Tamam mı? Bu nedenle bir rivayet eğer tarihi bilgilere uygun değilse rivayet uydurmadır ya da ravilerinden biri onu aktarırken hata etmiştir. Bu nedenle tarihi verilerle uygun olmayan bir söz varsa ya o söz peygamberimize ait değildir ya da raviler yanlış aktarmıştır denir ve o söz peygamberimizin hadisi olarak kabul edilmez. Tamam mı? Şimdi bununla ilgili mesela soğuktan sakının.
Soğuktan sakının. Kardeşiniz Ebu Derda'yı soğuk öldürdü. Kardeşiniz Ebu Derda'yı soğuk öldürdü. Şimdi bu bir hadis diye ortaya atılmış. Ebu Derda isimli sahabi Peygamberimiz hayattayken vefat etmemiş. Hazreti Osman'ın halifeliğinde vefat etmiş. Şimdi bu söz uydurmadır. Uydurmadır. Çünkü Ebu Derda Peygamberimizden sonra vefat etmiştir. Mesela şöyle bir söz olsaydı. İstanbul fethedilmiştir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır demiş olsaydı. Bu da söz uydurma olurdu. Niye? Daha Peygamberimiz hayattayken İstanbul fethedilmemişti. Ancak onu fethedecek diye bak gelecek zaman ifadesi kullanmıştır. Tamam mı? Evet, şimdi de ilimle ilgili bir hadisin mealini yazınız diyor. Pek çok dinimiz ilme önem verir. Peygamberimizin hadislerinde de ilmin önemi anlatılır. Mesela kim ilim öğrenmek için yola çıkarsa, şu anda sizler mesela ilim öğreniyorsunuz. Kim ilim öğrenmek için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Peygamberimizin hadislerinden ilimle ilgili birinci hadisimiz bu. Şu anda sizler, tabi bu ilim insanlığa faydalı olan ilimler değil mi? Allah'ı inkar eden ilimler kastedilmiyor burada. İkincisi, bir tane daha yazalım. Allah'ım, Peygamberimiz bakın böyle dua etmiş. Bana öğrettiklerinden, bana öğrettiklerinden istifade etmemi, etmemi nasip eyle. Amin diyelim biz de. Bana fayda verecek bilgiyi bana öğret. Bana fayda verecek bilgiyi bana öğret.
Ve ilmimi artır. Değil mi? Zidni ilme ve ilmimi arttır diye yine bir tane daha hadisimizi bu şekilde yazalım. Sizler de hangisini isterseniz sınavınızda onu yazabilirsiniz. Yedinci sorumuzda hadis ve sünnetin anlaşılmasını konu edinen geleneksel hadis ilimleri Esbabul Vürudül Hadis hakkında bilgi veriniz. Bununla ilgili zaman zaman ayetlerle ilgili mesela tefsir dersi deriz ki ayetlerin hangi konu hakkında bilinmesi onun indiriliş sebebidir. Yani sebebi vürududur. Ayetin indiriliş sebebidir. Mesela Ebu Leheb hakkında Tebbet suresi indirilmiştir. Şimdi bir de hadislerin e, söylenme gerekçeleri var. Yani diyeceğiz ki hadislerin nerede, ne zaman, ne zaman ve ne maksatla söylendiğini araştıran ilim dalıdır. Tamam mı? Bunu bildiğimiz zaman o konu hakkında daha derin bilgilere sahip olabiliriz. Aynı ayetlerde olduğu gibi hadislerin de söylenme gerekçeleri vardır. Hadislerin söylenmesine zemin hazırlayan, mesela biz bu sınavları niye hazırlıyoruz? Bir ay sonra sınavınız var diyelim. O yüzden değil mi? İşte hadisler de o anda olacak bir şey, olmuş bir şey hakkında söylenir. Olay ve durumun, olay ve durumun, ortam ve şartların, ortam ve şartların bilinmesi hadisin doğru anlaşılmasına yardımcı olur. Tamam mı? Bir madde daha yazabiliriz bununla ilgili. Sebebi vurutla ilgili. Hadisin sebep ve hikmetinin sebep ve hikmetinin ne olduğu efendim örfi, yani oradaki bir gelenek mi, yerel veya evrensel boyut taşıyıp taşımadığı hakkında ne yapar? Araştırma yapar. Evet, bu ilim dalımız gerçekten çok önemli bir konuya değinir. O yüzden hadis kitaplarında, bazı hadis kitaplarında hadislerin nerede, ne zaman ve niçin söylediği yazar. Onu okuyanlar, onu öğrenenler de o konuya dikkat ederler.
Sekizinci sorumuzda devam edelim. Hadis ve sünnetin anlaşılması dikkat edilmesi gereken esaslardan beş tanesini yazınız. Şöyle yazalım. bir. Kur'an'ı Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in esas alınması gerekir. Yukarıdaki o uydurma sözü açıklarken anlatmıştık. Yani bir hadis diye söylenen söz Kur'an'a aykırı olamaz. İki, efendim hadisler arasında bütünlüğün gözetilmesi gerekir. Yani söylenen bir hadis başka bir hadise muhalif olamaz. Onu desteklemesi gerekir. Arapçayı çok iyi bilmek gerekir. Her dilin kendine has özellikleri var. Bunu bilmemiz lazım. Dört, hadis ilminde uzmanlaşmak lazım. Her kafasını esen bunu yapamaz, değil mi? Beşinci olarak da muhatabın bilgi düzeyine dikkat etmek gerekir. Yani o hadisi soran ya da anlamaya çalışan kişinin işte hem ahlaki özellikleri, hem ön yargısı, hem de tutum ve davranışları, hem de bilgi seviyesi dikkate alınarak bu hadisler tartışılıp konuşulabilir. Dokuzuncu sorumuzda da hadis ve sünnetin anlaşılmasına Kur'an-ı Kerim'in esas alınması maddesini açıklayarak bir örnek veriniz. Şimdi hadis ve sünnetin iyi kavranması Kur'an ayetlerinin düşünülerek okunmasına bağlı. Öncelikle bunu bileceğiz. Hadisleri iyi anlayabilmek için, tamam mı? Kur'an ayetlerinin okunup anlaşılması ve üzerinde düşünülmesi gerekir. Ayetleri daha biz anlayamamışız. Hadislerle onları yorumlamaya çalışıyoruz. Bu eksik olur değil mi? İşte Peygamberimiz hadislerden sonra Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuyarak aralarındaki anlam bütünlüğünü işaret ederdi. İşte Peygamberimiz de Kur'an ayetleriyle kendi sözlerini açıklayarak anlatırdı. Aralarında anlam bütünlüğü olduğunu gösterirdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyelim namaz kılın diyor. Peygamberimiz işte o namazla ilgili ayetleri kendisi açıklıyor. Kendi sözlerini işte hadis deniyor. Dolayısıyla namazı anlatırken Peygamberimizin önce bizim o namaz ayetlerini bilmemiz lazım. Namaz hadislerini okumadan önce. Ee, örnek olarak şöyle diyebiliriz. Mesela örnek. Tamam mı? Peygamberimiz diyor ki ben her mümine ben her mümine efendim dünyada ve ahirette yakınım. O yüzden biz peygamberimizi kendimize rehber ediniriz. Onu örnek alırız. Üsve-i hasenedir o, değil mi? Şimdi buyurur. Ardından da ardından da bakın ayetimize dikkat edin. Ee, peygamber müminlere canlarından daha yakındır. Bak, peygamber müminlere canlarından daha yakındır ayetini okurdu. Hangi ayet nerede geçiyor onu da yazalım şuraya. Ahzab altıncı ayet. Ahzab suresi altı. Bakın burada işte Peygamberimiz bu ayeti, Peygamber mümine canlarına daha yakındır ayetini ben her mümine dünyada ve ahirette yakınımdır şeklinde açıklayarak ayetlerle hadislerin bir bütün olduğunu, parçalanamaz bir birleşme olduğunu, Kur'an'ın, İslam'ın iki temel kaynağı olduğunu bize göstermiştir. Son sorumuz, hadis ve sünnetin öğrenilmesi ve anlaşılması ilgili bir hadis meali yazınız. Hadis peygamberimizin bir sözünü yazacağız. Allah'ım faydasız efendim ilimden, ürpermeyen kalpten, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Amin. Biz de aynı şekilde. Bakın bu işte hadis ve sünnetin öğrenilmesi için. Demek ki öğreneceğimiz ilimin bir fayda vermesi lazım. Hem kendimize, hem ailemize, hem ümmete, hem insanlığa. Kalplerimizin Allah korkusuyla ürpermesi lazım. Hayırlı işler yapmaya teşvik etmesi lazım. Nefsimizi doyma konusunda uyarmamız lazım. Gerektiğinde törpüleyip oruç tutmamız lazım. Ettiğimiz dualarında kabul olması için Rabbimize sığınmalıyız. Bir tane daha yazalım, belki bunu unutursunuz. İki özellik münafıkla bir araya gelmez diyor Peygamberimiz.
İki özellik münafıkta bir araya gelmez. Münafık kimdi? Münafık kalbiyle inanmadığı halde diliyle inandığını iddia eden sözde Müslümanlar. Peygamberimiz onları biliyor tabii ki. Güzel ahlak, tamam mı? Güzel ahlak ve dinde anlayış sahibi olmak. Her insan güzel ahlaklı olmak ister. Ama münafıklar asla güzel ahlaklı olmazlarmış. Ve dinde de anlayış sahibi diyelim bir din adamı, otoriter bir din adamı asla olamaz onlar. Çünkü ikiyüzlü insanlardır. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizin tüm konularını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.